Geçtin değil mi? Ben de sana dalga geçeyim mi şimdi?
Neye lan?
Sen epilasyon anını anlatayım mı şimdi burada?
Ne an lan?
Nerene yaptırdın? Her yerin kıl ki nerene nasıl bir epilasyon yaptırdın?
Evet. Evet. Hayır hayır. Kemal götüne epilasyon yaptırmış. Bu Kemal'in de kıl dönme olayı varmış.
Senin ben belanı sikeyim ya.
<laughs> Sen anlat istersen.
Hayır kıl dönme de olmadı oğlum o.
Sen anlat. Sen daha iyi anlatırsın.
Ya kıl dönme de olmadı oğlum o ya. Ya bir şey yok.
Kıl dönmede olmuş.
Hayır oğlum bir şey yok işte ya. Ya
Tokmakçın kılsız mı istiyorsun?
Kemalcan parmak.
arkadaşlar şöyle bir şey yok.
Diyor ki iki üç iki üç erkek geldi diyor. Göt yanaklarımı ayırarak girdiler diyor.
Yok oğlum yok öyle.
Ne diyor? Tokmakçın kılsız mı?
Ya dedim ki bak ya bu çocuk ağrı çekiyordu.
Tokmak atırlar mı lan senin Kemal?
Ben dedim iki gülsün amına koyayım. Bir muhabbet açayım ben de şey yapayım. Ya ben birinde olayı anlatıyorum.
Aç götünü göster.
Ferit'le gittik hastaneye bir şey. Ferit bir şey yaptırıyor.
<laughs> Bak Ferit abiyi de yaktılar.
Ya bir siktir git amına.
<laughs>
Oğlum Ferit lan o normal böyle ozon tabakasını mı aldırıyor? Bir şey yaptırıyor ya Ferit. Bir şey yapıyor böyle sağlık için.
Ha gö ozon tabakası.
Neyse o öyle şey ben de dedim ki ya dedim benim şu belimde de işte şey var, tüy var, kıl var. Bu tüyler de aşağı düşünce ondan sonra kıl dönmesi falan oluyormuş böyle. Dedim lan bu olmasın böyle bir şey. Dedim burayı ben aldırırım.
Götünü yardırdın kanka.
Epilasyon yap. Baba dediler ki gel sana epilasyon deneyelim. Tamam mı? Ondan sonra dediler ee, şey yaparsan devam ederiz. Full alırız. Ulan tamam dedim, şimdi düşünüyorum düşünüyorum nasıl bir yandan utanıyorum şimdi götümü açacağım.
İlk epilasyonun değil mi de Kemal? İlk epilasyon.
Ulan ilk bir de şey yani bacak bacak bir şey değil anladın mı? Götün üstünde. Ulan sıyırdılar.
Başladığı yere bak amına koyayım ilk epilasyon.
Ya anlamadım.
Göt üstü.
Bir de dedi ki bir şey yok dedi ya, lazer dedi, böyle lazer var çıt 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 yapıyor böyle yakıyor tamam mı? Dibini yakıyor, kökünü yakıyor böyle kılların. Dedim lan tamam bir deneyeyim bakayım ya. Deneme dedi çünkü iki nokta atacağız falan dedi. Baba bir kötü hissettim başta. Yani beni şöyle hani bir doma aldım. Açtılar şöyle inceden.
Sonra bir seni bir çatır çutur yardılar değil mi?
Açtılar mı?
Açtılar inceden. Ulan bir tarafı bir hemşire tutuyor, bir tarafı bir hemşire tutuyor. <laughs> Ulan şöyle tutuyorlar falan tamam mı? Olay üzerinde de bir çalışma var yani hani. Kendimi de bir tuhaf hissetmeye başladım o sırada. Lan diyorum nasıl yapıyorlar bunu tüm hani olayı anladın mı? Ulan ondan sonra baba çıt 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 dedi. Ulan acıyor, çaktıramıyorum. Şimdi
Orada şey dedim la ah.
o lan zaten şöyle falan oluyorum tamam, bir de yakıyor böyle pıt diye vuruyor. Bir şey yapmaz ya bu diyor, bunu oluyor.
Bu büyük ihtimalle zevk aldı o ara böyle inliyor.
Bunu diyor herkes yaptırıyor diyor yani bunu. Kimsenin de daha şimdiye kadar duymadım diyor acıdığını tamam mı? Ulan benim kıçımın oraya sanki inek sokuyor. Şey inek diyorum. Sinek böyle.
<laughs> İnek mi sokuyor?
İnek,
S'yi unuttum ya.
<laughs> İnek sokmasın kanka.
Yo S'yi unuttum oğlum, S'yi. Sinek.
Yok o çocuğuna inek soksalar daha zevk alırdı da neyse ben konuşmayayım şimdi.
Üf, ya sen niye bu konuyu açtırdın da ben kendime açıklama ihtiyacı duyuyorum ya. Ola, olay da şu.
Oy mu?
O, ondan sonraki olay da şu. Ya ben bir gün duştan yeni çıkmışım. Yemin ediyorum sana bak modumu da ya, ya anlatacağım bunu, tamam anlatacağım. Şimdi pezevengin diline düşeceğime kendim anlatırım.
iki bin on sekiz iki bin on yedi yayınlara yeni başladığım zamanlar bir, bir haftalık falan yayın açmadığım bir dilim var. Olayı anlatıyorum size.
<laughs> Niye açmadı acaba?
Olayı size anlatıyorum niye olduğunu. Aşkım.
Ben niye hep böyle anlara denk geliyorum?
<laughs> Şöyle sesli
Nasıl anladı ya?
Ben sana neler yaptım ya.
gülmedim.
Oğlum bu ne lan? Bu tatlı değil bu aşkım bunun.
Nasıl olmuş? Bir tadına bakalım.
Vallahi bunu sen ne yaptın böyle? Bakalım şöyle bir. Of of of.
Of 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 of.
Kemal o profiterol mu lan?
Afiyet olsun.
Profiterol var, ıslak kek var. Yemin ediyorum otuz beşimde girdiğimde kalp krizi geçirmelik bu setup yani. Tamam.
Aşkım böyle yemeyince de Nutella kaşıklıyorsun. Bir kutu Nutella bitiriyorsun.
Bitiriyorum. <laughs> Allah doğru diyor, bitiriyorum. Diyor, tehdit ediyorum. Yoksa bak Nutella yerim ha diyorum bir kutu.
<laughs>
<laughs> Bundan diyorum ver diyorum dört tane diyorum şey, yoksa diyorum bak Nutella yersem görürsün diyorum, o da yapıyor.
Chat bir gün size de yapayım be.
Aga be.
Koronadan sonra davet edelim mi?
E yok mu artık yemek yayınları artık?
Hayır, o, o var da onu yaparız da böyle chatten de insanlara yapayım.
Sonra davetiyeli.
Yedireyim. Davetiyeli. Korona bitse de.
Çekilişli davetiye.
Böyle sarılmak istiyorum.
Bahçede mangal.
Eskiden sarılıyorduk böyle yolda karşılaşınca. Şimdi böyle yapıyoruz.
Şimdi şöyle vuruyoruz falan birbirimize.
Şöyle yapıyoruz, evet.
Yani geçen biri böyle abi ne haber diyor şöyle. Dedim ne yapayım manyak yumruk mu atacak dedim ya.
Bir şey istiyor musun?
Böyle geliyor abi diyor ne yaptık diyor. He?
<laughs> Bir şey istiyor musun?
Evet teşekkürler canım.
Rica ederim canım.
Olayı anlatıyorum. Baba.
Anla götünü yardırıyordun en son.
Telefon çalıyor bir dakika. Alo. Tabii ki de yönlendirin, teşekkürler.
Hayata bak amına koyayım.
Olayı <clears throat> anlatıyorum. Baba duştan çıktım. Üzerimde böyle bornoz ama önünde bağlamadım yani. Şöyle açık tamam mı? Hani çıplak tamamen. La evde de tekim yani. Bu benim ilk ev. Hani ta küçük olan ev vardı ya, oradayım. Olayı da bak size canlandırıyorum ya. Gelişi de canlandıracağım. Bu benim, şurası benim mutfak tezgahı diye düşün. Tamam mı? Burayı mutfak tezgahı diye düşün. Evde şöyle takılıyorum bak şimdi.
I've heard people say that
Hani duştan da çıkmışım ya, yani modum da yerinde.
too much of anything is not good for you, baby.
Böyle geziniyorum kendime, böyle aynada falan bakıyorum şöyle.
But I don't know about that. As many times as we've loved and we've
Baba gittim. Gittim. Bak. Şarkı devam ediyor. Böyle müziği açtım hoparlörde falan. Ulan gittim canım Nesquik çekti. Süt ısıtacağım tamam mı? Sütün altını açtım.
shared love and made love,
Pozlar veriyorum falan böyle bir yana.
It doesn't seem to me like it's enough.
Ulan bu dans ediyorum ya bir yandan. Süt de kaynadı. Ben de döndüm işte diş fırçala böyle kaşlar maşlar bakımlar bir şeyler falan filan, saçları taradım bilmem ne. Bornoz var. Şurası şöyle açık yani. Buralarım kapalı. Şuradan aşağı hani şu bölgede dahil olmak üzere açık aşağı doğru. Ulan süt kaynar süt.
Yarrağım falan görünüyor.
Tamam mı? Kay- her yerim ya ortada. Kaynar süt baba. Sütü aldım. Elimin teki tiremedi. Çok koymuşum. Ö- şöyleyim ya bir de. Süt şöyle döküldü. Elim yani şöyle kaydı, tamam mı?
Havlu.
Şuradan aşağı bak, şu göbeğimden aşağı doğru bir yanma. Bak bir yanma, bir titreme bak. O an bir de şöyle düşün bak şimdi.
It's just not enough for you.
Birden buraya oynatmaya başladım böyle dök dokunmasın falan diye.
It's just not enough.
Birden oynatmaya başladım şöyle kendimi sallıyorum falan ama evde bir dışarıdan birinin izlediğini düşün yani camlar falan da benim full açık ya. Düşünsene biri böyle büllüğünü sallıyor falan evin içinde. Öyle gibi bir görüntü var, anladın mı? Döktüm baba. <clears throat> Nasıl yanıyorum? Bak nasıl yanıyorum ya. Öyle böyle bir şey yok bak. Böyle bir olay yok. <clears throat> Geberiyorum ya. Evde tekim. Herhangi birine anlık olarak ulaşamam. Aşağıya aradım güvenli. Abi dedim bana acil taksi çağır. Acil dedim bana hastaneye gideceğim. Hatta dedim ambulans çağır bilmem ne. Son dedim ki taksi çağır. Taksi var önünde dedi. Dedim taksiyle direkt gideyim. Taksiyle lak diye gittim. Baba yanmış burası. Bak şuradan aşağı.
Bornozla mı gittin?
Yo yo hemen üstüme falan giyindim bir şey ama altıma don giyemedim. Ulan düşün nasıl yandı bu bölge, anladın mı? Süt lan, bir de kaynar süt diyorum ya. Bak ondan sonra gittim baba.
Anladım.
İlk bir şey aldılar böyle pansuman bilmem bir şey işte. Dedi ki şimdi bakacağız yara mara dedi yani şu an yan, yanık var lan, yanık bildiğin yani. Hani iyi ki kendisine gelmedi olayın olayın kendisine gelmedi, anladın mı iyi ki?
Kaç derece Kemal? Kaç derece?
Bir de dediler sıcak su çekme yapar falan dedim. <laughs> O zaman kaybolacak herhalde. <laughs> Dedi ki yani şuralarımda var. Şuralar şimdi yayında da tam şey yapamıyorum. Ulan sonra dedi ki haftaya falan gel bir de hani cinsel bölgeye de dedi bir kontrol edelim dedi. Ulan doktor adam tamam mı şimdi? Baba sıkıntıya girdim ya şimdi o, o acıyla o acıyla o gün şak diye indirdim.
Okumuş kadın.
Baktılar herhangi bir sıkıntı yok ama şimdi haftaya kontrole gideceğim falan ya. Ulan ondan sonra sıkıntıya girmeye başladım. Ya baba kendi kendime düşünüyorum tamam. Jurox'a da onu anlattım, pezevenk bak burada şey yedi. Baba kendi kendime şunu düşünüyorum. Bak çocuklar da şunu soruyor. Ya diyorum herhangi bir sıkıntı yok. Bak utanmam, indiririm, bir sıkıntı yok da. Şimdi kontrol ediyor. Kontrol ederken de şöyle bakıyorlar. Tutuyorlar. Ya tamam bu tıp da yemin ediyorum. Hani ben alışık değilim.
Sen oğlum niye bize şey dedin ki ayıplarlar mı lan Jurox dedin ki o gün. Ben anlamadım amına koyayım.
Oğlum tamam da ben nereden bileyim ya. Dedim ki Jurox'a farklı bir tıraş yapayım mı dedim ya. <laughs>
Orospu çocuk bana diyor ki salak bana diyor ki kanka yıldız resmi mi çizsem diyor.
<laughs> Dedim saç ki yandan atıp boyatayım mı dedim olmaz. Yıldız falan mı çizsem dedim, süperstar falan öyle bir şey hani şekil mi gitsem dedim yoksa normal hani hiç dedim şey mi yapmayayım. Sonra ulan neyse çocuklarla konuşuyoruz. Baba sıkıntı şu, tamam tıbbi olabilir, şey olabilir. Şimdi hocam da erkek bir hoca, tamam mı? Ulan diyorum Jirox bak en son Jirox'a açıldım bu Eray Meray dalga geçer diye aradım Jirox'u dedim. Hani dedim ya bu yani korkum şu dedim, indiririm indiririm sıkıntı yok da dedim yani. Hadi dedim bir oynama olursa. Adam şimdi dedim yanlış anlamasın.
Oldu da. <laughs> Oldu da.
Dedim şimdi adam dedim yanlış anlamasın dedim ya. Olayı dedim çok farklı yere gitmesin falan. Jirox da diyor günde diyor kaç tane tutuyorlar seninkine mi kalıyor? Böyle, böyle pis bir şey muhabbet geçiyor, anladın mı?
Öyle oğlum ama mantık olarak öyle.
Hani o adamlar için diyor tıp diyor bu ya.
Adam günde kaç tane tutuyor yani.
Yani olsa da olmasa da diyor. Hani sen de diyor kendini tanımış olursun falan diyor bana. Ya ne alaka Jirox diyorum yani bu.
Oğlum bir de Kemal onların mülakat yemini var.
<clears throat> Mülakat yemini ne oğlum ya?
İp, hipok neydi? İp, bir şey yemin.
Hipotenüs müydü? Hipokrat mıydı?
Öyle <laughs> öyle bir şeydi galiba.
Lan tam da bunun yeminle ne alakası var? Şaka mı yapacak adam o an? Allah aşkına. <laughs> Hani düşün. <laughs> Adam ne yapıyor? Şaka mı yapsın? Bir şey arkada eşine dostuna mı anlatsın? Adamın zaten olayı o, anladın mı? Tıbbi her şeyi sağlık açısından görüyor yani.
Tabii canım. Tabii canım. Aynen öyle.
<clears throat> Benim de o gün dediğim şuydu. Ya herkes de olur böyle bir şey yaşarsa, anladın mı? Yani ulan bir sıkıntıya girdim yani. Herhangi yanlış bir durum yaşansa ne yapayım edeyim falan diye. Piç bak geldi burada iki götüyle dalga geçtim diye geldi hemen meze etti burada konuyu.
E ne oldu? Sen de beni meze ettin. Ben de seni kendi yayında meze ettim yani.
He, bir dipnot da geçeyim arkadaşlar. Çelik gibiymiş, herhangi bir sıkıntı yok. <laughs>
Gayet işlevini görüyor.
Nereye iş dedi, bu nasıl bir şey dedi ya böyle dedi. <laughs> Bu da başkasının başına gelse dedi böyle olmaz dedi. Vallahi diyorum. <laughs> Severim diyor. <laughs> Ondan sonra da broşür verdi işte. Ee, şey işlemi. Büyütme işlemi diye öneririz dedi yani. Juros'a götürdüm ben de.
Broşürde ne var?
He?
Topluca yaptırdık Erik Dalı olarak.
He yaptırdı.
Broşürde ne vardı?
iki bin on yedide mi ne yaptırdık Cem biz? <clears throat>
Böyle boy boy yarak mı seçtiniz kitaptan?
Yani ne bol amına koyayım. Kanka bizde ee, değişik bir hastalık varmış. Bizimki beşe kadar çıkabiliyor.
Allah Allah. Beş ne lan?
Santim.
Beş santim mi?
E yeterli oğlum.
He.
<clears throat>
Sen düşün kaçtan çıktı.
O ne lan efsane gibi?
Sen düşün artık kaçtan çıktı acaba?
O büyütülmüş hali.
Yeter işte yani.
Tabii canım.
<laughs>
İnşallah bir o kadar da içeride vardır.
Ulan sonra diyemiyorum da benim bir tane <clears throat> bir tane yayın vardı ya arkadaşlar böyle.
İçeride olunca kıl dönmesi yapıyor işte.
Ananı sikeyim.
Pardon, çok özür diliyorum, bir öksürdüm. Bir tane bir yayın vardı ya. Böyle geriden durmuşum da bir altımda kırmızı bir şey var. Şöyle falan durmuşum bir. Hani şuradan bir şey var şu tarafa doğru. O fotoğraf bir ara paylaş. Hatırlıyorsunuz mu? Düşman götüne falan diye mizah yapıldı falan böyle. Baba ben o sıralar altıma boxer giyemiyordum, giyemiyordum. O sıra <laughs> sürekli pansuman bilmem ne bir şey hani yanık bildiğin. Lan bir de şöyle bir şey. Hani damla damla döküldü ya. Hani göbekten oraya damla damla döküldü. Ulan yanıklar var şöyle şey. Burada böyle bir adacık var. Burada böyle bir adacık var. Anladın mı? Hani bölge de büyük. Anlatabiliyor muyum? Oğlum seksi ama be mi? Ya bir siktir git, ne anlatıyorum ben adama diyorum. Yandım diyorum, şey diyorum. Oğlum seksi ama be yazmış. Tövbe yarabbi ya. Burada bir sorun da anlatamaz olduk ha.
Kemal. Kemal.
He. Geçti oğlum, geçti.
Ya puding yapsaydın.
üç yıl önceydi. üç yıl önceydi, geçti o.
Kemal ya puding yapsaydın.
Puding mi yapsaydım?
Ya o kaynar süt değil de kaynar sütle birlikte puding olsaydı. Bir de böyle düşün.
Ya patates bırakıyor.
Oo, o zaman var ya. O zaman seni arardım, iyi gelir yalardım o zaman alışkan. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Yapıştırırdık ha. Vallahi var ya, erik dalı var.
Sen o videoların hastasısın zaten. <laughs>
Cem gelir miydin lan yardıma?
Bir şey, beni aramazsanız bilmiyorum ama.
Aley kızım buna bunları dinletme ha. Aley kızım oradaysa.
Ya orospu çocuğu bu konunun üstüne Ale kızım ne <laughs> yapıyor musun? Lan söyledin mi?
Hayır, hayır, hayır öyle demiyorum. Hayır, Aley kızıma dinletme diyorum. Şurası yanlış.
Lan oğlum nasıl dinletmiyor? Hoparlörü aldım, telefonu dinliyor. Yayın zaten kaç bin izleniyor yani. Allah Allah.
Aramızda lan aramızda tamam.
Aramızda chatten çıkmaz lan.
<laughs> Öyle şaka ya.
Evet. Ciddi.
<clears throat> Şaka olarak yani.
Chatten çıkmaz. Çıkmaz, chatten çıkmaz.
Bunu nasıl açıklayacaksın peki demiş Maka. O ne? Hacı bu. <laughs> Oğlum o zaman giyemiyorduk işte, anladın mı? Boxer'ı. <laughs> Ya benim baba tarafı Adıyaman ya.
O ne ananı sikim, o ne ya, o ne ya.
<laughs>
Oğlum o, o broşür bir bana mı yaramadı, ananızı sikeyim ya.
Benim baba da benim küçük Adıyaman'da. <clears throat> Tövbe yarabbim. Trip Tripod Kemal ne ya?
O zaman ben şunu yapıp gidiyorum izninizle.
Oğlum bak böyle şeyler çıkartma.
Ölüyordum senden ya. Ev üzerine alından ya.
Yapma yapma oğlum bak.
Seni çekme yandan.
Bilerek ileride dur. Bundan uyarı yedim, yapma bak yapma. Bunu yasak bize aynı.
Harbi mi diyor? Şey diyor ya bir de Çisil Hanım. Ya Kemal.
<laughs> Kemal ya deniyor ya. Ya bir durun, tripod Kemal Memal bir şey çıkarmayın şimdi başımıza durduk yere ya. Ee, sınırları zor. He ne diyorduk?